Sevgili izleyiciler, Cuma şıklığımızı bayram coşkusuyla harmanlıyoruz ve günün birincisini aramaya devam ediyoruz. Sıradaki yarışmacımız Sema. Sema podyumda.
They're gonna know my name. Well, there's a will, there's a way. They're gonna know my name. I'm gonna stake my claim. They're gonna know my, they're gonna know my, they're gonna know my name. Head down, I'm almost fading. I walk on with tired feet. No time for hesitating. The world's coming after me. But I got no time to be bitter. No doubt I will succeed. I ain't got no faith in you. There's only one thing I believe. They're gonna know my name.
Vallahi Sema, seni gördüğümde de söyledim, şimdi de söyleyeceğim. Yanıyorsun Fuat abi. Hoş geldin.
Güzel değil mi? Ben çok mutluyum içinde.
Bugün çok enteresan ve güzel. Evet. Nereye gidiyorsun? Ama böyle nereye gidilebilir?
Nereye gidiyorum? Ha, nereye gidebilir söyleyeyim. Benim doğum günümmüş.
Heh. Tamam.
Doğum günümde ben kırmızıyı çok sevdiğim için bütün arkadaşlarıma kırmızı giyinip gelin diyorum. Bunun için özel bir mekan, evet zorunluluğu var.
Kırmızı zorunluluğu var.
Özel bir mekan tutmuşuz. Bize ait.
Ha.
Eğleniyoruz.
Gel bakalım. Kırmızıyla başlayalım o zaman.
Evet, kırmızıyla.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bugünün iki tane yıldızı var benim gözümde. Bir tanesi Meryem, bir tanesi sen.
Biri de ben diyeceksin zannettim.
Siz zaten star.
Hayır, sen, hayır, senin kendin için.
Ha, yok, ben değilim.
Ben yıldızım diyeceksin.
Ben değilim. Bugün almayayım.
<laughs>
Çok güzel olmuşsun. Çantandan tut takılarına kadar, ayakkabına kadar.
Bir ayakkabı detayı görelim.
Şu an yani şu an tam beşliksin gerçekten. Yani kırılacak hiçbir şey yok.
Nadia, puanları alalım.
Çok beğendim seni. Çok güzel üstüne oturmuş.
Oo.
Harika görünüyorsun. Yani o gözlüğü de o
5 puan. Dalga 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 geldi.
çanta olarak kullanman hem yaratıcı olmuş hem yakışmış yani. İkisi de tutturmuşsun.
Mutlusun.
Mutluyum da jürimiz ne diyecek merak ediyorum.
Merak ediyorsun. Ha, buraya güvenmiyorum diyorsun.
Hani yok bazen ama Öykü Hanım bazen olabiliyor.
<laughs> Sağ solu belli olmaz buranın.
Buradan beşleri alıyorum, oraya gidince hep o puan kırılıyor yani.
Evet. Tabii ki olabilir. Tabii ki olabilir. Bir de hatta bir de üstüne burada fırça da geliyor yani.
Evet.
Verdiniz beşleri, neye verdiniz acaba diye de soruluyor da.
Evet.
Bakalım ne diyecekler.
Peki.
Bol şans diliyorum. Geçebilirsin Semacığım.
Teşekkür ederim. Merhabalar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Semacığım, hoş geldin.
İyi bayramlar. İyi bayramlar canım.
Hoş buldum.
Doğum günün.
Evet.
Kırmızı giyelim demişsin.
Evet. Aslında şöyle, arkadaşımın doğum günüydü. Sonra aynaya baktım, dedim ki çok parıltılıyım. Şimdi kıza ayıp olmasın, kendi doğum günümü yapayım.
Çok doğru yapmışsın. <laughs> Kendi doğum gününde kırmızı giymişsin. Kırmızının da hakkını vermişsin. Biz de sana bir 5 verelim dedik.
Hem de nasıl?
Çok beğendik Sema.
Ya
Ay bugün de ben yürüyeyim ya. Evet ya.
İyi bayramlar Semacığım.
Yani baştan beri anlattığımız süet ve payet dengesi, siyah ve kırmızı dengesi, saçını yandan ayırman, sadece rujun olması, bayıldık.
Tam puan aldı.
Teşekkür ederim.
bir de
Semacığım çok güzel gözüküyorsun. Ay, çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
leopar bak hiçbir şey istemiyor üstüne.
Tabii. Tek bir star.
Takmasan da tek her rengi hangi rengi olursa olsun parayı alır abi leopar.
O kadar iddialı ki.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Leoparın kırmızı oluşundan böyle bir tereddüt ettim. Acaba beğenirler mi, beğenmezler mi? Ama dedim ki çok güzel duruyor.
Ben tam tersi kırmızı oluşuna bayıldım.
Bence giymeliyim.
Evet.
Ve sen aşırı yakışmış. Bence muhteşem bir kombin yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı da göster, düşman çatlasın. Hah, evet.
İşte Ivana'nın dilinde tüy bitti, süete süet değil mi?
Saç. Evet. Aynen öyle.
Biz şimdi mesela geçen leopar bir konsept olduğunda şunu söylemiştik.
Dersi tamamen çalıştı.
Erkekler çok leopar desenini pek sevmiyor gibi geliyor.
Sevmezler.
Şimdi Bülent buradayken hazır soralım ona. Ne diyorsun? Leopar desenini seviyor mu erkekler kadın üstünde?
Seviyor.
Seviyor mu?
Tabii.
Vahşi geliyor onları.
Tabii vahşi mi gibi mi geliyor artık onu bilmiyorum.
Daha dişi herhalde, daha böyle
Daha dişi, daha
Ya mesela
kadınsı.
vahşi.
Evet.
Selvi Hanım eşim Aslan Burcu.
Ah ben de aslanım.
Aa, o sever.
Yani
İşte.
Sevgiler.
Sever.
Kral.
kral.
Ormanın kralı.
<laughs> Vallahi.
Tabii.
Ben de çok seviyorum.
Yani her kreasyonunda şey var. Leopar var.
Tabii, mutlaka olur.
Evet.
Çok güzel ya.
İddialı giyiniyordur tabii.
Leopar.
Çantasında, ayakkabısında ya.
Saç, takı, altın sever, takmayı sever. Aslan Burcu öyle.
Yani diyelim ki o lastik toka bulacaksa o bile leopar kesin vardır.
Leopar. <laughs> Evinizin dekorunda var mı?
Kesin vardır.
Hafif böyle küçük bir yastık bir şey.
Minderler vesaire, küçük aksesuarlar belki.
Şey de var.
Ne? <laughs> Ha, tamam tamam.
Tabakta yemek,
<laughs>
<laughs> Nevresim mi diyecektin?
mutfakta da olabilir.
Nevresim de var.
Nevresimde var, evet.
<laughs>
Nevresim. Enteresan.
Evet. <laughs>
Vallahi tam puan ne diyeyim ya, hala niye buradasın bilmiyorum.
Evet, çok mutluyum.
5 puan burası, toplamda 25 puanla firesiz, pırıl pırıl bir günü tamamladın.
Ay, çok mutluyum. Evet.
Bayram var mıdır?
Bana da bayram.
Sana da bayram.
<chuckles> Evet, çalışanların da herkesin, bizi izleyenlerin de, ailemin de bayramını kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sevdiklerimize mutlu bayramlar.
Seni yerine alıyorum. Ayşegül podyumda.
Call out the monsters, I'm underneath your bed tonight. I heard there's a fever that makes you slowly lose your mind. Into the darkness, I'm on the streets, I'm ready to fight. I bring the pain, I'm coming for more. Thunder light and ready for war. Fearless as the fire burns, every score tells a story, the pain and the glory as I fight through the ashes and blaze all alone.
<laughs> Ayşegül böyle bir ağır ağır yürüyorsun, böyle bir şöyle bir oturaklı ilerliyorsun ya.
Ha.
O içindeki deli çıktığı zaman çok şeker oluyor.
Evet. <chuckles> Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun böyle?
Ben erkek arkadaşımla yeni evlenmişim.
Hı. Ha.
Bugün de Kurban Bayramı'nın birinci günü.
Ha.
Diyor ki hazırlan diyor. Seninle bir yemeğe gidelim. Oradan sana bir sürprizim var.
E.
Sonra biz yemeğe gidiyoruz. Oradan beni bir yere götürüyor. Bir de bakıyorum bir kocaman kutu.
E.
Diyorum ki bu ne? Diyor ki aç.
Ha.
Açıyorum, içinden inek çıkıyor. <laughs>
Ay ben de bir araba maraba bir şey ya hani yapma bunu Ayşegül, ne olur araba falan deme oradan
Diyor ki bunu yarın kavur da yiyelim.
Ya araba falan bekliyorduk.
diyecektim ki daha yaratıcı bir şey olamazdı gerçekten.
Evet, bana onu hediye almış.
Sana ahır mı almış? Ne yapmış yani?
Yok, inek almış kurbanlık, yarın kavur yiyelim.
İnek.
Bari boğa alsaydı.
Böyle yani yemeğe gidiyorum <chuckles> eşimle.
Allah'ım <laughs> inek almış ya.
Ay. Arkadaşlar ineğim var.
Evet.
<chuckles> Ay. <chuckles>
Evet, danaya girdik diyorsun. Peki.
<chuckles>
Su.
Bu elbiseye dayanamıyorum Öykü Hanım. Bayılıyorum. Pul payetli kıyafetlere bayılıyorum. Genelde hep ben böyle giyiniyorum ya. Arkadaşlara bulaşıcı hastalık gibi oldu artık. Çok güzel olmuşsun. Sen çok güzelsin zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ayakkabıların güzel. Çantanı hiç beğenmedim. Alakasız. Hani al onu başka birine ver.
Yani söylendiği için kullandım.
Ona.
Çünkü ben bir payeti çok denediğim için her seferinde mücevher çanta kullanmam söylendi. O da bu.
Hı.
Dilara.
Ben bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ben de çanta, yine bu çantayı kullanırdım. <chuckles>